Bir giriş yapalım aşkım. Beraber giriş yapalım aşkım. Salla böyle, salla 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 salla.
Gelirim var ya anan.
Atla atla. 1, 2, 3, son. Atla. Bu beni rezil etme milletin içinde.
Bu salak mı lan?
Patini ver. Rezil etme beni milletin içinde. Patini ver. Evet arkadaşlar, patisini ver.
Ya hadi biz.
Öp elini. Öp elini. Ah. Ben de seni yapayım. En küçük yaptığı şeyi size yapayım mı? Baba. Önüne dön. Dön önüne. Bak.
Allah senin belanı versin lan.
Teşekkürler baba.
Yeter lan yeter!
Hadi başladık. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış G. Bu da yanımda güzel imsiyle sizlere dedik yani chat halkı öyle istedi. Dedik ki abi bir imsiyle bir giriş yapalım ekstra. Özlemişsinizdir bebeğimi. Her neyse oyunumuza.